Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Mustafa Berke. Bu sene girdiğim Y K S iki bin yirmi üçte sayısal alanda hamda bin üç yüz on sekizinci oldum. Ve bugün T Y T Matematik'te otuz beş net üstüne nasıl çıkılır, ben neler yaptım ya da genel olarak seviye seviye ne yapmalıyız bunlardan bahsedeceğim. Sizden tek bir isteğim var arkadaşlar, kanalıma abone olup videoma like atmanız, şimdiden teşekkür ediyorum. E, videoya geçelim. İlk başta kendi yaptığım şeyden bahsetmek istiyorum. E, benim yaptığım herkese uygun olmayabilir, herkese hitap etmeyebilir ama yine de bahsedeceğim. E, şöyle ki on birinci sınıfa geçtiğimde, e, aslında ben matematiğime güveniyordum. Yani T Y T matematik adına temelim sağlamdı. dokuz ve onda sınavlardan da yüksek net alıyordum. E, yüksek net alıyordum dedim bu arada. Yüksek not alıyordum. O yüzden, e, matematiğime güveniyordum. Zaten ilk girdiğim, on birde ilk girdiğim T Y T denememde, e, matematik netim yirmi iki idi. O yüzden matematik adına çok bir sıkıntım yoktu. Ve ben de şöyle yapmaya karar verdim. Dedim deneme çözeyim. Yani hiçbir soru bankasına geçmeden, hiçbir kampa başlamadan direkt deneme çözmeye başladım. E, ama bu şaşırtıcı bir şekilde beni yükseltti ve ben on biri bitirdiğimde, artık yaz tatiline geldiğimde T Y T matematikte otuz netin altına inmiyordum. Hep otuz üstü yapıyordum. Ama şöyle ki, e, sadece deneme çözmekle kalmadım on birde. E, işte permütasyon, kombinasyon, binom olasılıkta mesela eksim vardı ya da mantıklı eksim vardı konu olarak. O konuların, e, videolarını izledim. O konuları bir tekrar ettim. O şekilde ilerledim. Sonrasında yaz tatiline geldiğimizde üç D'nin, e, matematik soru bankasını ş-, e, sipariş etmiştim. E, onu çözdüm. Onu yalnız problemler haricinde bitirdim. Problemler kısmını çözmemiştim. Problemler adına Bilgi Sarmal'ın kitabı vardı bende. E, oradan ilerledim problemlerde. Ve onu da tamamen bitirmedim. Onu da yarısını bitirmiştim. Yani T Y T matematikte aslında bir soru bankasını bile bitirmedim diyebilirim. Hep yarım yarım bıraktım soru bankalarımı. Çünkü, e, aslında çok soru bankası çözmek bana mantıklı gelmiyordu. Daha çok ben denemelerle ilerlemek istiyordum, e, matematik adına. E, hem deneme çözerken bilmiyorum, daha çok böyle, e, zevk alıyordum diyebilirim deneme çözerken. Daha hoşuma gidiyordu yani. O yüzden, e, soru bankası çözmek yerine bol bol deneme çözerek ilerledim. Yine on ikiye geçtiğimde de bunu devam ettirdim. Ve analizlerimi de yine sıkı bir şekilde yaptım. Onun dışında, e, eksik olduğum konularda da yine kamp videolarından yardım aldım. Hocalarımızdan yardım aldım, YouTube'daki videolardan. Ve o şekilde ilerledim. Yani T Y T matematik adına aslında çok bir soru bankası çözmedim. Hatta bir soru bankası bile bitirmedim diyebilirim. Onun yerine bol bol deneme çözmeyi tercih ettim. Ve, e, aslında sene içinde çok fazla kırklamıştım matematiği. E, ama Y K S'de otuz sekize iki yaptım. Yine de çok güzel bir net. E, yani benim yaptıklarım genel olarak bu şekildeydi. Her, e, kitleye hitap etmeyebilir, herkese uygun olmayabilir ama ben bu şekilde ilerlemiştim. Ve şimdi de genel olarak seviye seviye ne yapmalıyız? Başlangıçtan yüksek seviyelere, e, otuz beş net üstüne nasıl çıkılır bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. İlki kamp videolarından ilerlemek. Şu anda hepimizin, e, yapması gereken şey de bu aslında. Hangi seviyede olursak olalım ilk başta bir kamp videolarından başlamak gerekiyor. Ya ben çok fazla ilerlemedim kamp videolarından. Sadece eksik olduğum konulara bakmışım ama şu anda siz başlangıç seviyesindeyseniz konuşamadım.
E, kamp videolarına başvurabilirsiniz. Özellikle Mert Hoca'nın kampı var. Ben buradan ilerliyordum. Yani A Y T matematik adına buradan ilerledim. T Y T'de de bazı konularda buradan yardım almıştım. E, Bıyıklı matematik hocamız var. Rehber matematik var. Yani size hangisi hitap ediyorsa arkadaşlar onlardan ilerleyebilirsiniz. Bu hocalar sizi başlangıç seviyesinden alır ve orta seviyeye kadar bırakır. Çok da ilerilere kadar götürmez. İlerilere kadar götürülmek için arkadaşlar çok fazla soru bankası görmeniz, çözmeniz lazım. Ee, çok fazla deneme çözmeniz lazım. Ee, sadece kamplarla arkadaşlar yüksek netlere çıkılmaz. Bundan da bahsetmiş olayım. Ee, bu kamp videoları bu arada e, Mert hocamdan örnek vermek gerekirse yetmiş günlük bir kampı var. Ama ben yetmiş günlük kampını e, yetmiş günde bitirmenizi tavsiye etmiyorum. Bence bir buçuk ayda da bitebilir bu kamp. Özellikle zaten e, T Y T matematik anlamında geometri kısmını atarsak biliyorsunuz bu e, kamp videoları otuz soruluk kısım için aslında. Bu otuz soruluk kısmında üçte biri problemlerden oluşuyor. Problemler bildiğiniz gibi çok fazla konu e, içermeyen bir bölüm. Sadece bol bol e, soru tarzı görmeniz gerekiyor. Bol bol soru çözmeniz gerekiyor bu kısımda. O yüzden e, kamp videoları bence bir buçuk ayda konu kısmı e, bir buçuk ayda bitebilir diye düşünüyorum. Çok da fazla uzatmamak lazım bence bu konu kısmını. E, daha çok böyle deneme çözerek, denemelerde eksik olduğunuz yerleri tekrar ederek ilerlemek bence daha mantıklı geliyor bana. Ben de böyle yapmıştım. E, bir diğer konu da aslında bundan bahsetmiştim. E, tekrar bir söyleyeyim. Çok soru bankası değil de çok fazla deneme çözmek. Benim çok soru bankası çözen arkadaşlarım vardı. T Y T matematik alanında üç dört soru bankası çözen arkadaşlarım vardı. Hiçbiri otuz beş net üstüne çıkamadı. Çünkü deneme çözmeyi ihmal ettiler arkadaşlar ama T Y T'de genel olarak, yani sadece matematik anlamında bile değil, Türkçe, fen, sosyal, matematik anlamında e, soru bankası değil de deneme çözmek bence daha ön planda olmalı. Çünkü e, çok fazla aslında konudan ziyade mesela A Y T'de konuyu biliyorsan yapabiliyorsun ama T Y T'de tam olarak öyle değil. Senin de becerini ölçen bir sınav, e, süreni ölçen bir sınav. E, o yüzden bence deneme çözmek bir tık daha ön planda olmalı. Yani çok fazla soru bankası değil, üç dört soru bankasına hiç gerek yok bence. Başlangıç seviyesinde bile olsanız arkadaşlar bir iki hatta iki soru bankası diyelim, hani bir de az kalabilir. iki soru bankası bence yeterli olacaktır. Ee, T Y T adına öyle söyleyebilirim. Hatta bir soru bankanızı kamp videoları izlerken e, çözebilirsiniz. Yine hocanızdan işte konu e, kısmını halledip e, sonrasında soru bankasına geçebilirsiniz. Onun dışında diğer soru bankanızı da e, tekrar amaçlı bütün konuları bitirdikten sonra bir tüm konuları taramak adına kullanabilirsiniz diyebilirim. E, bu şekilde. Di, e, gelelim diğer bir konuya. Çok önemli bir konu arkadaşlar. Analiz. Analizleri nasıl yapacağız? E, bu çok önemli bir konu arkadaşlar. Çünkü aslında bizim netlerimizi yükselten yaptığımız analizlerdir. E, özellikle şu anda zaten dönemin başlarındayız. Okullar açılmadı. E, daha Y K S'ye bayağı bir e, günümüz var. Bayağı bir ayımız var. O yüzden ben şöyle düşünüyorum. Yaptığımız denemelerde e, T Y T genel deneme olabilir, branş denemesi olabilir.
Bu denemelerde arkadaşlar yaptığımız yanlışların ya da bıraktığımız boşların cevaplarına, soru çözüm videolarına hemen bakmamamız gerekli. Ben şöyle yapıyordum. İlk başta kendim bir soruyu çözmeye uğraşıyordum. Hatta bazı sorularda ben <laughs> biraz abartmış olabilirim ama yirmi dakika otuz dakika bile ayırdığım soru vardı arkadaşlar. Ben çok önemsiyordum yani. Biraz da inatlaşıyordum sorularla, o soruyu çözmeye uğraşıyordum çok fazla bir şekilde. Farklı yollar deniyordum. Hangi yoldan çözebilirim? Onu düşünüyordum mesela soruyu çözerken. Farklı farklı yollar geliştiriyordum. Şu anda aslında bunu yapmamız gerekiyor çünkü bizi geliştirecek olan bu. Ama yine de soruyu çözemediysek tabii ki de e, sorunun çözümüne bakmamız gerekiyor. Ama sınav yaklaştıkça artık Y K S diyelim bir iki ayımız kaldı. O zaman bunu yapmamız biraz e, zaman kaybı olabilir. O yüzden e, direkt soruları yirmi otuz dakika ayırmaktansa ya da beş on dakika ayırmaktansa e, direkt soru çözümüne bakabiliriz e, sorunun. Zaten artık ilerleyen zamanlarda Y K S bir iki ay gibi bir süre kaldığında çok fazla yanlışımız çıkmayacak, çok fazla e, boşumuz kalmayacak. O yüzden direkt e, sorunun soru çözümüne e, bakabiliriz arkadaşlar. Ama şu anlık bence sorularla inatlaşılması gerekiyor. Bizi e, yükseltecek olan bu. Öyle düşünüyorum. Bu arada denemelerden bahsetmişken e, denemelere ne zaman geçilmeli? Aslında bunun da cevabını vermiş oldum ama denemelere geçmek için arkadaşlar herhangi bir zamanı beklemeyin. Konuları bitirmenizi beklemeyin. Bence e, konuların şu anda e, yarısına geldiyseniz ya da yarısından fazlasını bitirdiyseniz denemelere geçebilirsiniz. Ben zaten kendi yaptığımı anlattım. Direkt hiçbir konuya başlamadan denemelere başlamıştım ben. Hiçbir kampa başlamadan başlamıştım denemelere. O yüzden denemeye geçmek için e, çok vakit kaybetmeyin arkadaşlar. Bence e, şu anda biraz ilerlediyseniz denemelere başlayabilirsiniz. Bu sizi daha çok geliştirecektir. En azından e, haftada bir genel deneme çözün. İşte ne bileyim haftada bir ya da iki tane e, T Y T matematik branş denemesi çözün. E, bu şekilde ilerleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi konu konu gideceğim. Özellikle önemli konular var. Permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık. Bu arada <laughs> burada da defterim var. Biraz aşağıya bakıyorum. E, notlarıma bakıyorum arkadaşlar. O yüzden e, gözüm aşağıya kayıyor biraz. E, permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık var. Bu konudan bahsedeceğim. Problemler ve geometride özelinde biraz konuşmak istiyorum. Şimdi permütasyon, kombinasyon, binom, olasılık için e, ilk başta kamp videolarından ilerleyebilirsiniz ama ben özellikle bu konuda Eyüp hocamı kesinlikle öneriyorum. E, Ben de bu konuda çok fazla sıkıntı yaşıyordum. Özellikle on birde biraz bakmıştım bu konuya ama çok fazla halledememiştim bu konuyu. O yüzden on ikide arkadaşlar e, ben Eyüp Hoca'ya başvurdum. Eyüp Hocam'ın başlangıç seviyesinden alıp en üst seviyeye kadar çıkardığı bir kampı var e, bu konu adına. Ve bu konu adına kesinlikle ondan e, gidilmesini tavsiye ediyorum. Gerçekten çok yararlı olmuştu ve ben çok verim almıştım diyebilirim. Yani bu konuda özellikle e, Eyüp Hocam'ı tavsiye ediyorum diyebilirim. Yine kitaplardan da bu konu adına destek alabilirsiniz. Ve Eyüp Hoca'dan ilerledim. T Y T'de ve A Y T'de arkadaşlar bu konuda yanlışım çıkmadı. Öyle söyleyeyim yani. Bayağı bir anlaşılır bir şekilde anlatıyor hocamız tüm e, detaylarına kadar. Problem adına E, şöyle söyleyeyim, yani e, bir rutinim vardı aslında benim problem adına. E, her gün problem çözüyordum. Konu anlatımı olarak bir şey yapmadım problemde. E, herhangi bir video izlemedim. Sadece soru çözmek adına. E, bir dediğim gibi problem kitabım vardı benim. Her gün onu çözüyordum. E, onun dışında bol bol denemeler çözdüm problem adına ve herhangi bir e, konu videosu izlemedim yani öyle söyleyeyim. Sadece sorular üzerinden gittim. Ve bol bol problemlerde kendi taktiğimi geliştirmeye çalıştım arkadaşlar. Kendi çözüm yolumu bulmaya çalıştım. Özellikle problemlerde bayağı bir çözüm yolu olabiliyor. Yani tek bir çözüm yoluna bağlı kalmamamız gerekiyor burada. Kendi adımıza da çözüm yolları bulmamız gerekiyor. Ve problemde önemli olan denklem kurmayı bilmektir arkadaşlar. Yani iki tane elimizde bir denklem olacak. Bu denklemi eşitleyeceğiz ve problemin sonucunu öyle bulacağız. Genelde öyle çıkıyor problemler. O yüzden burada denklem kurmayı aslında bizim bilmemiz gerekiyor. E, problemler adına önemli olan bu. Yani bol bol soru e, görmemiz gerekiyor burada. O yüzden şunu öneriyorum. Bol bol soru çözüm videoları izleyin. Yani YouTube'da bir sürü e, video var. Hocalarımız anlatıyorlar. Bol bol soru çözüm videosu izlemek gerekiyor. E, iki sebebi var bunun. Bir, e, bol soru görmek zaten. İkincisi de arkadaşlar e, hocalarımızın çözüm taktiğini bulmak aslında. Hocalarımız nasıl çözüyor? Biz nasıl çözebiliriz? Bunları görmek aslında. E, bu şekilde arkadaşlar bol bol soru çözüm videolarınızı izlemesini, izlenmesini tavsiye ediyorum. Biraz hızlı konuşmuş olabilirim. E, problem adına böyle. Gelelim geometri adına ne yapmalıyız? Geometride ben Kenan Kara'dan ilerlemiştim. T Y T A Y T geometri adına. Hocamız gayet güzel anlatıyor. Başlangıç seviyesinden alıp size yüksek seviyelere kadar çıkarabilir. Onun dışında Acil'in T Y T A Y T geometri soru bankasını çözmüştüm. Bir de e, elimde Kafa Dengi yayınları vardı arkadaşlar ama onu çok önermiyorum. E, sorular çok eski nesildi ve çok zor sorulardı. O yüzden e, onu çok çözmemiştim ama Acil gayet güzel bir kaynak. Geometride de sadece bunları çözdüm arkadaşlar soru bankası olarak. E, ve bu şekilde ilerlemiştim. Artı son madde olarak rutinleri söyleyeyim. Aslında bundan da bahsettim. E, her gün arkadaşlar paragraf, problem, geometri çözüyordum ben. Tabi bunu e, yıl boyunca uygulamadım. Bir buçuk iki ay gibi bir süre uyguladım arkadaşlar. Bu bana yeterli oldu. Ya paragrafı yarım saat, işte problem ve geometriye de e, kırk beşer dakika, birer saat e, gibi bir süre ayırıyordum arkadaşlar. Her gün e, çözüyordum. E, bu konuları eksik etmiyordum. Ve bu beni çok geliştirdi. Gerçekten çok geliştirdi. Yani yıl boyu yapmanıza gerek yok ama belli bir süre yapınca, bir buçuk iki ay gibi bir süre yapınca sizi çok çok geliştirecek e, bir rutin olduğunu söyleyebilirim. Tabi burada e, geometriye sıfırsanız arkadaşlar direkt bu rutini yapmaya kalkmayın. Sorularını çözemezsiniz. Belli bir seviyede ilerledikten sonra bu rutine geçmek yararlı olabilir. Yine problem adına direkt bu rutine geçilebilir diye düşünüyorum. E, T Y T matematik adına arkadaşlar yapmamız gerekenler bunlardı. Beni geliştiren de benim bu netleri yapmamı sağlayan da arkadaşlar yaptığım program bu şekildeydi. Ve yapmanız gerekenler de bunlardı arkadaşlar. Çok fazla yapmanız gerekenler de bunlardı demiş olabilirim bu arada. E, bir tık öyle oldu gibi. E, Videom bu şekildeydi arkadaşlar. Size her şeyi açıkça söylemeye çalıştım. Yine sorularınız varsa, bana sormak istedikleriniz varsa yorumlara yazın. Ben cevaplıyorum arkadaşlar. Boş bırakmıyorum soruları. Ee, videoların devamı gelecek. Yine fizik adına gelecek arkadaşlar. Ee, o yüzden takipte kalmanızı öneriyorum. Ee, <laughs> videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.